Selam. Ben Siyah Zetsu ve bugün Hashirama da dahil tüm Kagelerin nasıl ölmüş olabileceklerine dair teoriler paylaşacağım. Hepsini dinledikten sonra mantıklı bulduğunuz olursa düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kage, 5 büyük ulustan her birinin liderine ayrılmış bir ünvandır ve 5 tane gizli shinobi köyü olduğu için toplu olarak 5 Kage olarak biliniyorlar. Bir Kage köylerinin faaliyetlerini, ninjaları, zorlu kararları verme görevlerinde halkının güvenliği gibi birçok yönetim faaliyetinden sorumlu ve bir köyün Kage'si genellikle o köydeki en güçlü ninjadır. Kage ünvanını ise Konohagakure'nin kuruluşundan sonra Hashirama Senju icat etti ve kendisi de köy halkı tarafından seçildikten sonra var olan ilk Kage oldu. Bu pozisyonun oluşturulmasından sonra bu durumu gören diğer köylerde bu yenilikçi sistemi faydalı buldu ve taklit etmeye başladı. Böylece diğer köylerinde Kage'leri oluşmuş oldu. Şimdi videoya Kazekage'lerle ve onların nasıl öldükleriyle başlayalım bakalım. Birincisi Reto. İlk Kazekage. Rüzgar ülkesinde Sunagakure'yi kuran kişi. Söylenenlere göre kendisi büyük ve yıkıcı gücüyle çöldeki bütün shinobileri kontrolü altına almış. 3. Databook sayfa 64'e göre ise çoğu Kazekage ile aynı şekilde o da suikastçilerin saldırısı sonucu ölmüş. Ne zaman öldüğüne dair ise net bir bilgimiz yok. İkinci Kazekage Shamon. Sahip olduğu savaş sırasında kuklaları kontrol etme yeteneği ve diğer becerileri hakkında çok az şey biliniyor. Ancak ikinci Kazekage olarak seçilmesi bile çok güçlü bir shinobi olduğuna dair büyük bir işaret. Kage olmadan önce bile birinci Kazekage'ye Kage buluşmasında eşlik edebilecek kadar güçlü ve güvenilirdi. Shamon inanılmaz derecede taktiksel ve bilgili bir ninjaydı. Hatta kendisi Jinchurikiler hakkında araştırma bile yapmıştı. Askeri anlamda çığır açan bir devrim yaptıktan sonra Shamon da Reto gibi suikastçiler tarafından öldürüldü. Ve tıpkı Reto gibi onun da ne zaman ve kim tarafından öldürüldüğünü bilmiyoruz. Üçüncü Kazekage. Kendisi Kum Köyü'nün en güçlü Kazekage'si olarak anılıyor. Anılıyordu aslında. Güncelde Gaara'nın daha güçlü olduğunu düşünüyorum çünkü malum kişiye tepki verdi. Neyse, Shukaku'nun Jinchuriki'si üzerinde yaptığı deneyler sonucunda Shukaku'nun kumu manipüle etme yeteneğini kendi mıknatıs çakrasıyla ve demir gücüyle birleştirdi. Böylece eşsiz demir kumu tekniğini icat etti. Kendisinin zamanının en güçlü Kazekage'si olarak adlandırılmasından ne kadar güçlü olduğunu ve bir kuyruklunun güçlerini kavrayarak yeni bir teknik geliştirmesinden de ne kadar zeki olduğunu anlayabilirsiniz. Ve bir noktada Sasori, 3. Kazekage'yi kaçırarak öldürdü ve onu bir kuklaya dönüştürdü. Sasori'ye göre 3.'ünün yakalanmasında harcadığı çaba onun favori kuklalarından birisine dönüşmesini sağladı. Sunagakure, Sasori'nin ne yaptığının farkında değildi ve onu aramaya devam etti. Ancak devam eden savaş yüzünden de üçüncüyü yıllar boyunca aramaya devam etseler de 4. Kazekage'yi seçmek zorunda kaldılar ve 5. Kazekage dönemine kadar da 3. Kazekage'ye neler olduğu anlaşılamadı. 4. Kazekage Rasa, kendisi Gaara'nın babası.
Altın tozu kullanma yeteneğiyle tanınan Rasa'nın hükümdarlığı bir kuyruklu Shikaku'nun sık sık tekrarlanan saldırılarını bastırabilmesiyle dikkat çekiyordu. Ve sonunda Shikaku'yu en güçlü oğlu Gaara'ya mühürledi. Rasa, Kazekage unvanından da anlaşılacağı üzere çok güçlü bir shinobiydi. Shukaku gibi tamamen serbest bırakılmış kuyruklu bir canavarı bile bastırabilecek kadar güçlüydü. Rasa'nın sürekli olarak Kum köyünün çıkarına olacak yeni teknikler geliştirmesi de onun üstün zekasını kanıtlar nitelikte. Orochimaru Sunagakure'ye Konohagakure'nin işgalinde güçlerin birleştirilmesi teklifiyle yaklaştığında Rasa, Rüzgar ülkesinin Daimyosu'nun Konoha shinobilerini kullanması sonucu ülkesinde çıkan ekonomik kriz yüzünden bu teklifi kabul etmişti. Eğer saldırı başarılı olursa bu krizi çözmeye yardımcı olacağını düşünmüştü. Ayrıca Rasa, Chunin sınavları sırasında Konoha'nın merkezinden Shukaku'yu serbest bırakarak Konoha shinobilerini başlangıçta dezavantajlı bir durumda bırakmayı planlamıştı. Chunin sınavı finalleri başlamadan önce Rasa, Orochimaru tarafından göğsüne kılıçla saplanarak öldürüldü. Orochimaru korumalarını da öldürdü ve yüz kopyalama tekniğini kullanarak Kazekage olarak sahneye çıktı. Bu, Sunagakure'yi manipüle etmeyi daha da kolaylaştırmıştı. Konoha'ya yapılan saldırının ardından Sunagakure, Rasa'nın çürümüş, yüzü olmayan cesedini köyün dışında bir yerde buldu. Bu da Orochimaru tarafından ihanete uğradıklarını anlamalarını sağlamıştı. Listemizdeki bir sonraki kategori Mizukageler ve bu listeye Su ülkesinde Kirigakure'yi kuran Yakuren ile başlamak istiyorum. Savaş döneminde Kirigakure'nin oluşumunun ardından Yakuren, köyü 5 büyük shinobi ülkesinden birisi haline getirmek için gece gündüz çalıştı. Ancak yönetim diğer köylerle sınırlı bir iletişim içindeydi. Birinci Mizukage ve Kirigakure'nin kurucusu olarak Yakuren, şüphesiz ki çok güçlü bir shinobiydi. O, dünyevi bilgelikte üstün olan birisi olarak kabul ediliyordu. Tıpkı Sis'in 7 efsanevi kılıç ustası gibi köpek balığına benzer dişleri vardı. Bu yüzden belki de onlardan birisiydi veya kim bilir belki de onları yapan kişi oydu. Bu da onu efsanevi yapan sebeplerden birisi olabilir. Ne zaman öldüğünü bilmiyoruz ancak yaşlılıktan öldüğünü söylemek mümkün. Sıradaki isim Gengetsu Hozuki. Hozuki klanının bir üyesi ve ikinci Mizukage. İkinci Mizukage olarak Gengetsu şüphesiz son derece güçlü bir shinobiydi ve zamanının köyündeki en güçlü shinobisiydi. Gengetsu'nun tekniklerini kayıt altına almak ve yenmek zordu. Hatta 4. bölüye onu nasıl yenecekleri konusunda bilgi sunsa da yaptıkları hiçbir şey başarılı olamadı. Ayrıca Taijutsu konusunda da yetenekliydi ve sadece tek bir tekmeyle bir grup shinobi'yi etkisiz hale getirebiliyordu. Aynı zamanda Gaara'nın kumundan, kumdaki mühür etiketini parçalayıp kaçabilecek kadar güçlüydü. Gengetsu'nun Hozuki klanına özgü belirtilmeyen bir Kekkei Genkai yeteneği vardı. Hayatı boyunca Gengetsu ikinci Tsuchikage ile karşılıklı bir düşmanlık içindeydi. Bu düşmanlık ikisi de birbirlerini son savaşlarında öldürene kadar devam etti. Üçüncü Mizukage hakkında en az bilgiye sahip olduğumuz Kage. Hatta veri kitaplarında bile onun hakkında herhangi bir bilgi yok. Köyün Kagesi olarak seçilmiş olması zamanındaki Kirigakure'nin en güçlü shinobisi olduğunu gösteriyor. Çünkü Kageler bildiğiniz gibi genelde köyün en güçlü ninjası oluyor.
Ayrıca çok genç yaşta öldüğü için muhtemelen suikaste uğradı diyebiliriz. Sıradaki isim 4. Mizukage. Ayrıca 3 kuyruklunun Jinchuriki'si. Yagura Karatechi. Kendisi kanlı sis olarak hatırlanıyor. Yagura çocukken akademiden mezun olabilmek için birbirlerini öldürmeye zorlandıkları köyün barbarca ritüelinde yer aldı. 3 kuyruklu Rin Nohara tarafından ölüme gönderildikten ve yeniden canlandıktan sonra kuyruklu canavar genç Yagura'nın içine mühürlendi ve sonraki yıllarda güçlerini kontrol etmeyi öğrendi. Jinchuriki olarak kuyruklu bir canavarın üzerinde tam kontrole sahip olan 3. kişi olarak biliniyor. Yagura köyün o dönemindeki en güçlü shinobi olarak 4. Mizukage seçildi. Ayrıca genç yaşta Isobu'nun gücünde de ustalaşmış, mükemmel bir Jinchuriki haline gelmişti. Onun zalim yönetimi birçok Kirigakure sakini tarafından manipüle edildiğine inanmalarına neden oldu ve hatta devreden çıkarılmasını isteyen bazı köylüler de vardı. Zabuza Momochi, Yagura'nın yönetimine karşı ortaya çıkan bireylerden birisiydi ve ona karşı yapılan bir darbe girişimine liderlik etti. Ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlandı. Sonunda Ao'nun Byakugan'ı, Tobi'nin Yagura üstündeki Genjutsu'sunu dağıttı ve bu 4. Mizukage'nin düşüşüne neden oldu. Animede Kirigakure, Yagura'nın ölümünden hemen sonra ortak Chunin sınavları öncesinde onun ölümünden hala daha yas tutmaya devam ediyordu. Zaten Tobi'nin Genjutsu'su fark edildikten ve 3 kuyruklu çıkarıldıktan hemen sonra da kendisi hayata feda etti. Ancak ölmeden önce bir çocuk sahibi oldu ve bu çocuk da Kagura'yı dünyaya getirdi. Listemizdeki bir sonraki kategori Tsuchikage'ler ve bu listeye toprak dünyasına Iwagakure'yi kuran Ishiwaka ile başlamak istiyorum. Animede Kamizuru klanının bir üyesi olduğu belirtildi. Yetenekleri büyük ölçüde bilinmemekle birlikte genel olarak kurucu Tsuchikage olarak Ishikawa şüphesiz çok güçlü bir shinobiydi. Kendini yeterince hafif yapıp uçabilmek için toprak stilini kullanıyordu. Animede savaş tarzının bir parçası olarak böcek tabanlı ninjutsu kullanıldığı ima edildi. Tıpkı Konoha'daki Aburame klanı gibi. Ishikawa'nın nasıl veya ne zaman öldüğü bilinmiyor ancak Yakuren gibi yaşlılıktan kaynaklanan doğal nedenlerle ölmüş olması mümkün. Listemizdeki bir sonraki isim ikinci Tsuchikage Mu. Mu fiziksel bir form bırakmayan veya algılanabilir bir çakra izi bırakmayan yeteneği nedeniyle var olmayan kişi ismiyle ün saldı. İkinci Tsuchikage olarak Mu döneminde Iwagakure diğer kuyruklu canavarları elde etmeye aktif olarak çalışmaya başladı. Zaten 4 kuyruklu ve 5 kuyrukluya sahiplerdi. Ayrıca Gengetsu Hozuki ile büyük bir düşmanlık içindeydi ve iki Kage daha önce de dediğim gibi son dövüşlerinde birbirlerini öldürdüler. Listemizdeki son Tsuchikage Onoki. Iwagakure'nin 3. Tsuchikage'si. 3. Tsuchikage olarak Onoki, Iwagakure'nin şüphesiz en güçlü shinobilerinden birisi. 80 yaşın üzerinde olmasına rağmen ileri yaşının genel yapısının biraz değiştiği bir dönemde köyün genel durumunda hiçbir şüphe olmadan başarıyla yönetmeye devam etti.
Savaşta yaşına rağmen hala daha hayata döndürülmüş eski öğretmeni de dahil olmak üzere çeşitli güçlü düşmanlarla rekabet edebilecek kadar yetenekliydi. Kendisi efsanevi bir shinobi olarak saygı görüyordu. Hatta Madara'nın kendisi Onoki'yi müttefik shinobi kuvveti içindeki ana tehdit olarak kabul ediyor ve en zor kırılacak kişi olarak tanımlıyordu. Ve kendisi Boruto'da Ku ile olan bir savaşta öldü. Raikageler. Kumo'nun tarihinde ilk 4 Raikage'nin her biri A ismini taşıyordu ve A adını taşıyan her birinin B isminde bir takım arkadaşı vardı. Bu takım arkadaşı Raikage'yi savunmak ve Raikage'nin tüm gücünü ortaya çıkarmakla sorumluydu. Listemizin ilk sırasındaki A, Kumagakure'yi Şimşek ülkesinde kuran ilk Raikage'dir. İlk Raikage hakkında pek fazla bilgi bulunmuyor ancak birinci Raikage ve Kumo'nun kurucusu olarak A, şüphesiz güçlü bir shinobiydi. Birinci Raikage, birinci Büyük Ninja Savaşı'nda öldü. Ancak onun nasıl ve kim tarafından öldürüldüğü bilinmiyor. Kendisi ölmeden önce kendisine uzun yıllar boyu hizmet etmiş ve sadık koruyucusu olan ikinci Raikage'ye kendi iradesini miras bıraktı. Böylece ikinci Raikage'nin kim olacağı da az çok belli olmuştu. Listemizdeki bir sonraki kişi A. Biliyorum burası böyle komik oluyor. Hepsinin ismi A arkadaşlar. Ama yapabileceğim bir şey yok. Hepsine A diyeceğim mecbur. Neyse, ikinci Raikage yönetimi boyunca diğer gizli köyler arasında barışı kurmaya yönelik girişimlerde bulundu. Yetenekleri hakkında pek çok bilgi bulunmasa da ikinci Raikage olarak atanmış olması her zamanki gibi şüphesiz güçlü bir shinobi olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, Kage'lerin hepsi güçlü yani. Kage olmadan önce bile o kadar güçlüydü ki önceki Kage'nin koruyucusu olarak atanmıştı. Bu da tabii ki ona büyük bir ün kazandırmıştı. Ayrıca siyasi ilişkilerde de iyi olduğu belirtiliyor. Bu da bir miktar zekasını gösteriyor. İkinci Raikage'nin ölüm şekli tam olarak bilinmemekle birlikte Ginkaku ve Kinkaku tarafından yapılan suikastin sonucunda öldüğü ima edilmişti. Listemizdeki son Raikage, 3. Raikage olan A ve köyün sahip olduğu en güçlü Raikage olarak ün yapmıştır. Tek başına 1000 tane Shinobi'ye karşı savaşabilir ve hatta bir kuyruklu canavarı doğrudan durdurabilir. 8 kuyruklu bile A'yı güçlü ve dayanıklı bir adam olarak övmüştü. 3. Büyük Ninja Savaşı sırasında 3 ardışık gün ve gece boyunca 1000 Shinobi'ye karşı tek başına savaştı ve arkadaşlarının güvenli bir şekilde kaçmasını sağladı. Sonunda bu savaşta öldü ve ölümüyle Raikage pozisyonu oğlu A'ya devredildi. Kendisi özellikle dayanıklılık ve güç seviyesi konusunda olağanüstü bir vücuda sahipti ve vücudu en güçlü kalkan olarak ün saldı. Ve videonun son kategorisinde ise Hokage'ler var. Bu listede ünlü Senju klanından 1. Hokage Hashirama ile baş. Kendisi olağanüstü ve rakipsiz ninja yetenekleri nedeniyle Shinobi tanrısı olarak adlandırıldı. Hashirama Shinobi dünyası için barışı sağlamayı amaçlıyordu. Klanı Senju ile çocukluk arkadaşı ve rakibi olan Madara'nın Uchiha klanıyla birlikte Konoha'yı kurdular. Hashirama döneminin en güçlü shinobilerinden birisi olarak ün kazandı ve tarih boyunca en güçlülerden birisi, bir shinobi tanrısı olarak ün saldı.
Madara gibi efsanevi bir shinobi bile açık bir şekilde Hashirama'nın ondan daha üstün olduğunu da sık sık belirtiyordu. Hashirama'nın ölümü serinin en büyük gizemlerinden birisi ve nasıl öldüğü bilinmiyor. Kansere yakalandığı, suikaste uğradığı veya yaşlılıktan öldüğü gibi çeşitli teoriler var. Ancak bunlar birer teoriden ibaret. Listemizdeki bir sonraki isim Tobirama Senju. İkinci Hokage ve ünlü Senju klanının bir üyesi. Büyük kardeşi ve Uchiha klanı ile birlikte Gizli Yaprak Köyü Konoha'yı kurdu. Tobirama ömrü boyunca köydeki siyasi istikrarı sağladı ve köy sistemini idare eden birçok kurum kurdu. Bu sayede Konoha'nın belli bir sistem içerisinde sürekliliğini ve refahını sağladı. Kardeşinin ölümünün ardından da ikinci Hokage unvanını kazandı. Tobirama zamanında en güçlü shinobilerden birisi olarak ün kazandı ve hatta rakiplerinden bile övgüler alıyordu. Danzo, Tobirama'nın Hokage olduğu dönemindeki gücünün rakipsiz olduğunu belirtti. Ayrıca Tobirama yaşamı boyunca en hızlı shinobi olarak kabul edilmişti. Kardeşi gibi onun ölümü de serinin en büyük gizemlerinden birisi. Bilinene göre Tobirama, Kinkaku ve Ginkaku'ya karşı bir savaşta öldü. Ancak bu savaşın tam olarak nasıl gerçekleştiği ve sonlandığı bilinmiyor. Listemizdeki bir sonraki isim 3. Hokage Hiruzen Sarutobi. Hiruzen Shinobi tanrısı olarak kabul edilen güçlü bir ninja. Sadece efsanevi Senninlerin öğretmeni olsa da Konoha'nın nesilleri onun yaşamı boyunca bilgeliğinden yararlandı. Hiruzen ölüm meleği mührü tekniğini kullandıktan sonra Orochimaru'ya karşı yapılan bir savaşta öldü. Ölümü sırasında yüzünde bir gülümseme vardı ve son bir umutla bir sonraki hayatta Orochimaru'yu tekrar göreceğini umuyordu. Ve videomuzdaki sonuncu kişi Minato Namikaze. 4. Hokage olarak biliniyor ve Konoha'nın sarı şimşeği olarak dünya genelinde ün kazanmış. Minato tarihteki en güçlü shinobilerden birisi olarak kabul ediliyordu ve gücü rekabet edilemez derecede eşsizdi. Dokuz Kuyruklu'nun Konoha'ya saldırısı sırasında sadece Minato'nun eylemleri sayesinde Tobi ve Kyuubi yenildi ve köy yıkımdan kurtarılmıştı. Yıllar sonra Orochimaru'nun ortaya çıkan tehdidiyle birlikte Minato'nun Orochimaru'yu durdurabilecek tek kişi olduğuna inanılıyordu. Bu da onun ölümünün derin bir üzüntüyle karşılanmasının en büyük sebeplerinden bir diğeriydi. Minato, Kyuubi'nin saldırısı sırasında öldü. Kendi canını yeni doğan oğlu Naruto Uzumaki'nin içine dokuz kuyruklu'nun bir parçasını mühürlemek için feda etti. Ve evet, galiba bütün Kage'leri bitirdik. Bu videoyu izlediğiniz zamana göre Boruto ilerlemiş ve belki ölen başka Kage'ler de olmuştur. Onlar da belki başka bir videonun konusu olabilir. Ancak an itibariyle sanırım hiçbir Kage'yi kaçırmadım. Unuttuğum varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.